Herkese yeniden merhaba. Bu videomda okul alışverişine gideceğim. Görüşürüz. Biz okul alışverişinden geldik. Şimdi sizlere aldıklarımı göstereyim. Okullar açıldığında bu defterleri ilk haftalarda almıştım. Çünkü öğretmen hemen yazdırmaya başlamıştı. İlk onları göstereyim. Böyle sosyal defteri. Sonra bilişim ve teknoloji defteri. Din defteri ve Türkçe öğretmeni böyle bir küçük defter almamızı istedi. Hani çünkü böyle bir şey okurken falan bilmediğimiz kelimeleri yazmamız için içini göstereyim. Böyle çizgili. Şimdi bugün aldığım defterlere geçelim. Dördü de My Note'un arkadaşlar, göstereyim. Böyle kediler var. Çok tatlı. Sonra böyle ağaçlı. Sonra baykuşlu. Sonra böyle çiçekli, balonlu. Şimdi diğer malzemelere geçelim. 2 tane simli kalem aldım. Kalemlerden devam edelim. Böyle bir tane uçlu kalem aldım. Bir de yanında ucu da var. Bir de şöyle 2 tane küçük silgisi var. Şuraya takılması için. Bir de tabii ki de 4 tane kırmızı kalem aldım. Bir de böyle kurşun kalem aldım. Üstünde I love you yazıyor. Bir tanesi siyah, bir tane beyaz, bir de iki tane kırmızı. Keçeli kalemlere geçelim. 2 tane fosforlu kalem aldım. Biri yeşil, biri sarı. Bir de Faber-Castell'in bir kalemini aldım. Pembe ve mavi. Bir de öğretmenimiz keçeli kalem istemişti. Bunu yeni almadım. Zaten bende önceden vardı. Pirit'in renkli silgilerinden aldım. Bir de bant ve makinasından aldım. Üçlü uhudan aldım. Bir de böyle bir not defteri aldım. Bunu size yakından göstereyim. Böyle önünde böyle kızların kıyafetlerini tasarlıyorsunuz, boyuyorsunuz. Bunları zaten biliyorsunuzdur. Arkası da not defteri. Çok eğlenceli bir defter. Okulda hem eğleniyorsunuz hem de not alıyorsunuz. Böyle bir kalem kutu aldım. Gördüğünüz gibi tek gözlü aldım arkadaşlar. Çok büyük bir şey almak istemedim. Resim malzemelerinden devam edelim. Böyle resim fırçaları aldım.
Sonra palet aldım. Küçük bir palet. Bir de guaj boyaları aldım. Bu şekilde. Şöyle. Şöyle. Hepsini alamayacağım elime. Şimdi resim defterimi göstereyim. Yine MyNote'un bir resim defteri. Bu da resim çantam. Bir de pastel boya. Bir de bunu biliyorsunuz, su koyuyorsunuz işte, sulu boyalarınızı batırıyorsunuz. Bunu da yeni almadım. Abimin de bu. Abim artık liseye gittiği için, kullanmadığı için yani boşuna almam gerek yoktu. Evde vardı. Şimdi devam edelim. Bir de bu kaldı. Bu kalem kutuyu yeni almadım. Bunun içindeki boyaları yeni aldım. Karton hep yırtıldığı için çok zor oluyor. Ondan ben de hepsini kalem kutuma koydum. Bunun içinde kuru boyalarım duruyor. Ve bir adet de resim kalemi. MyNote'un okul etiketlerinden aldım. Bu şekilde desenleri Snoopy'li. 3 tane kitap kabı aldım. 3 de şeffaf. Bir tane paketin içinde 3 tane var. Bir de proje ödevlerim için böyle bunlardan aldım. Bir de böyle 3 tane dosya aldım. 2 tanesi şeffaf. Bir tanesi de böyle desenli. Arkadaşlar benim aldıklarım bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Hoşça kalın.